<laughs> Osman şey biliyor musun? Sen Dijitürk izliyor musun abi sen hiç?
Hı.
Orada İz programı var biliyor musun? Eren Yiğit diye böyle bir ikili var. Geziyorlar her yere. Biz de onlar gibi <laughs> olduk yani. Bakalım. <laughs> Aslında Işıl'ın programı var. O şeyi gezdi. Hindistan'dan Tayland'a kadar bölüm bölüm hiç kaçırmadım. Kız çok süper gidiyor ya. Peki o normal taksiler neyin nesi oluyor?
Bilmiyorum.
Daha ucuz oluyordur bence. Aa bu lüks bildiğin.
Dedi yok aşağıda dedi sizi sikmişler mafyalar dedi.
<laughs> Vallahi. Ama işte abi özel araçla gidiyoruz yani. Normal taksiler var yani. Yarıya bile işte yarı yarıya düşer. Bu lükse kaçıyor.
Bana dediler 30 dolardan fazla verme diye de.
<laughs> Ha diyorsun.
Aynı şey oldu ama ya.
Ha yarı yarıya şey yaptığımız için aynen. Lüks Osman'ın <laughs> lüks maceraları. <laughs> Bu arada işin içine beni de katıyor Burak, yani sınırlı bir maddiyatım söz konusu. <laughs> Ben en iyisi 5 gün Osman'la takılayım, 10 gün yalnız takılayım. <laughs> Şöyle. Abi İsraillilerin yazısına ne çok benziyor bu.
Oğlum bu Toyota'nın nasıl bir modeli lan?
Taichi.
Direkt vites orijinal mi? Yok.
<laughs>
Bence orijinal değildir ya, öyle vites mi olur?
Araba kiralı.